Bu da benim 1 ton 100 kilo geliyor şu anda canlı. Yani yattığı için kaldıramadık. Yani kaldırsam daha rahat görürdün. Onun yanındaki hayvanım da 850 kilo geliyor. Siyah tosunum da 750. Yani tosunlarımız büyük. Diğer simenterimiz maşallah ismi verdik ona da. Onu da 760 kilo geldi. 8 tane dana kaldı diye kampanyada. Abi bunun fiyatı da 240 milyar diyoruz. O ortalama 7 kişi. Bu da aynı şekilde. Buna 230 diyoruz canlı. Yani bu da 780 kilo geldiği için onu da o şekilde söyledik. Ben mesela bunu 10. ayda besi atıyorum. 10. aydan önce benim yaylanma mera. 4. ayda çıktığı zamanı 10. aya kadar merada yetiştiriyorum. Ondan sonra besi atıyorum. Besi de besi yemi, arpa, buğday. Başka bir şey vermiyorum. Sılaj falan kesinlikle vermem. Özel besi. Yaptığım için yani bu hale getiriyorum ben danamı. Şu an 80 tane hayvanımı sattım. Ta ahırda bunun daha bir büyüğü var. Onu da sattım yani verdim. O da bir ton 400 kilo geldi. Tabii ki o zamanlara fiyatları biraz daha o zamanlara hareket hızlıydı. Son zamanlara fiyatlar biraz daha düşük oldu. Onu da 360 milyara verdim ahırdaki danamı da.
Bu hayvanların büyümesi şu şekilde, bu simental olan bu hayvanlar yediğine inkar etmez, tamam mı? Bu karnını doyurduktan sonra bir fiil tam 12 saat 14 saat arasında yatar, yatar, gevişler, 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 büyüme yapar. Bizim yerli mallarımız eskiden 200, 400 kiloyu geçmezdi. Ne kadar bakarsan bak, ne kadar bakarsan bak. Yerli mal da var burada. Şimdi bunu Avrupa'dan geldi, şimdi bizim büyüme yaptı, büyüme yapıyor. Mesela hayvanların hepsi de Avrupa'dan geldi bunların tohumları. Aşlama, aşı, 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 aşı. Bolu'da bundan 20 sene önce veyahut da 30 sene önce bu kadar büyüme yapmıyordu. Şimdi bunları bızağı yıkan, 100 kilo yıkan 70 milyona, 80 milyona alıyordu. 80 milyona bızağı yıkan. Adam alıyor. Bunu kim alıyor biliyor musun? Zenginler alıyor. Kaç tane alıyor biliyor musun? 500 tane alıyor. Hayvanını adam 500 hayvana 200 ton şey alıyor. Buğday alıyor. 200 ton arpa alıyor. 200 ton arpa alıyor. Samanını alıyor. Ondan sonra bakmışsın hayvanlar büyüdü mü de ne olur? Şimdi şu hayvan, peki 500 tane hayvanın olduğu zaman açık beside, açık beside 500 tane hayvanın olduğu zaman kaç para yapar?